Sizin beceremediğiniz işi ben gidip halledeyim de.
Nasıl yani abi?
Şimdi sizi yine gönderirsem başka adamı haşat edeceksiniz uşaklar.
Cemal'e mesaj verdik. Fena mı oldu abi?
İyi de hazırlanın, gidip bakalım mesaj doğru adrese ulaştı mı da?
Nereye abi?
Adrese teslim intikama uşağım.
Kurye işim var abi.
Kurye işi var lan. Kurye işi var lan. Çıkın lan. Çıkın lan, gözüm görmesin sizi. Hamsi beyinliler be.
Cemal'in çocukluk arkadaşıydı ve sadece kız meselesiydi, öyle mi?
Öyle komutanım.
Bak son kez soruyorum. Anlatacağım başka bir şey var mı?
Yok komutanım, ne olsun. Ama kızı anlat derseniz o başka.
Pes ya. Bu ne laubalilik böyle? Pişkin pişkin konuşuyor bir de.
Bu yaptığının cezasız kalmayacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım.
Tamam. İki hafta çarşıya çıkmayacaksın. Adam gibi çıkamıyorsan hiç çıkma.
Emredersiniz komutanım.
Bir de bir süre kızlardan uzak duracaksın.
Mümkünse askerliğin bitene kadar uzak dur.
Emredersiniz komutanım. Elimden geleni yaparım.
Vedat, çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Şımarık ne olacak? Ya bunların bu halini görünce vallahi Tahir Yüzbaşı'ya zaman zaman hak veriyorum ha.
Kesin anlattığından fazlası var komutanım.
Hiç sanmam. Bu laubalilikle yemiştir o dayağı.
Ulan Cemal Hekimoğlu. Aha dedemi öldürdüğünüz kurşun lan. Her gün ciğerime saplandı lan. Eğer ben de bu silahtaki kurşunları sana boşaltmazsam bana adam demesinler lan. Ben hazırım uşaklar. Arabam hazır mı? Hadi gidelim.
Arabayı kirli yıkamaya verdim patron.
Ulu uşağım, bu zamanda kanlımı öldürmeye yürüyerek mi gideceğiz lan?
Bugün gideceğimizi düşünmemiştim patron.
Tövbe tövbe tövbe.
Duraktan taksi çağırayım mı abi?
Şimdi şu kurşunları sana boşaltmadan git arabamı al gel.
Sonu çok kirli değil mi abi?
Tabii canım. Yani temiz iş yapmaya gidiyoruz ya. Arabam da temiz olması lazım değil mi? Ulan yürüyün. Ulan çıkın lan hamsi kafalı fındık beyinli lan. Ulan yürüyün lan.
Merak etmiyorsun Hanzum, kuş uçurtmam ha buraya. Hadi kal sağlıcakla. Babama selam söyle.
Günaydın.
Dur! Kimsin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben Suzi, albayın kızı.
He, doğru hatırlamışım. Geç o zaman.
Cemal, iyi misin?
Vallahi Suzi bacı iyi değilim. Bir tane kanlı mı ne varmış? Yani onun yüzünden herkesi kontrol ediyorum. Seni de test ettim ki albayın kızı mısın değil misin diye.
Ama test başarılı çıktı.
Komutanım dediğimiz gibi Arif'in bir suçu yok.
Arif'in niyeti koğuş ağalığı yapmak falan değildi komutanım.
Tutanakta öyle yazmıyor ama.
Arif sadece bizi yaptığımız hata için uyarmaya çalışıyordu.
Yaptığınız bu aşırılıklar yüzünden yine bir arkadaşınızın başı yanacak.
Komutanım, Tahir Yüzbaşı ile konuşup durumu anlatsanız.
Bu kaçıncı? Bir de siz akıllı olanlarsınız. Niye müdahale etmediniz olaya?
Eşekliğimiz tuttu komutanım.
Bari gidip kalbini kırdığınız arkadaşınızdan özür dileyin.
Özür diledik komutanım.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Arif! Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Biz bir şeye ihtiyacın var mı diye sormaya geldik abi.
Yok sağ ol.
Seni de zor durumda bıraktık. Kusura bakma.
Olur böyle şeyler. Takmayın kafanıza. Yabancısı değiliz biz buraların. Eyvallah.